Oğlum. <laughs> Bir tane koydum lan çocuğa. İki bile değil kardeşim.
Is changing. We
Lux selamünaleyküm. İlk defa aman Allah'ım. Leona MF var ya. Yani bunlar bizi dövecek ya. Bizim Lux'e zaten bir tane bir koydu. Adam öldü kardeşim de bir dakika, bu ne yapıyor bu eşek?
and hunted.
O Ignite'i biraz daha erken aslan canla bir dakika. Oğlum adam var ya Afrika'ya gitti derken Shima kardeşim bunu kesemezler olmayacak. Bak açtım neden biliyor musunuz? Gel lan buraya, şaka yaptım. Aman Allah'ım adam geliyordu. Shima seni duydu diyenler var. Bir dakika bir dakika, ben bir gaza geldim. Neyse kardeşim. Şuraya pushlayalım gidelim.
Wild Rift hungers.
Şu botu alsak aslında çok iyi olacaktı. Bakalım ya. Oğlum benim support'ta ne yaptılar kardeşim? Alo. Ah be kanka.
It's a good day.
Ben yüksek ihtimal bir daha base'e gideceğim. Neyse. Aman Allah'ım kötüydü. Mesela bu tarz durumlarda ne yapacaksınız? Support'unuzu hemen chatten küfür mü edeceksiniz? Tavsiye etmem ama <laughs> sonuçta size kalmış kardeşim. Ne yapacaksın? Oğlum ne yapıyorsun dayı?
This suit hunts in the manner I
Oğlum var ya millet bizi trollemeye gelmiş bu oyunda galiba ya. Bunu kessem bari iyi olacak, adam flash'ını aldık kardeşim, o da iyiymiş. Bu maçı taşımak gerçekten zor olacak bizim için diyenler var diyeceğim de. Onlar daha bizi tanımıyor kardeşim. No no no.
This skin taught me how to survive.
Base'e gideceğiz.
I will show it how.
Ya böyle sakin oynayacaksınız bu tarz oyunlarda. Mentalinizi falan düşürmeyin. Evelallah kazanırız zaten de mahvolmuş maç mı? Leona, Pantheon. Yani aslında çok da elzem değil açıkçası. Öyle söyleyeyim. Hani almasanız da aslında olur. O yüzden fırtına alacağım.
This world is I'm going to.
BM trollemiyor galiba. İnterneti koptu falan diyelim.
You're the hunted.
Hemen bir kıralım. Leona zaten diğer çalıda diyecektim, değilmiş.
I like
Yemeyelim çocuktan da sıkıntı yaşamayalım. Biraz oynak oynayacaksınız o yüzden. Oynama şansımız çok yüksek değil ya. Hani Lux tutturursa ya da işte ona fokus atarlarsa falan filan ya da böyle hata yaparlarsa falan diyecektim. Ulti atsana kanka adamı.
Let's see what you're made of.
Enti.
That's
Ultin yok mu ya? Oğlum adam 4 level kardeşim. Dayı bir ulti at serisinden.
I need to gather.
Atma atma artık. Ah, bunları keserdik ya. NT diyelim. Support'u geliyor valla. Dayıcım çık. Alo.
Oh, trees.
Takımımız vallahi yırtılıyor kardeşim. Bu takımı nasıl taşıyacağız bilmiyorum.
Fear me.
Bekle güzel kardeşim. Ya o katayı keseriz diyeceğim de. Tamam, Pantheon ultisini aldık. NT.
Good day for a hunt.
Nice kardeşim skin. Arkaya dönmesek mi diyeceğim de.
Let's see what you're made of.
Ejder Savaşı'na ne yaparız?
I return stronger than I left. They can run, but they can't hide.
Hadi lan, come on lan. Aman Allah'ım. Oğlum. Bir dakika Berkay kardeşim. Şu an enerjini sakla. Çünkü takımın kötü birazcık kanka. Sakin olacaksın. Ben bu oyunu taşımazsam ben de şima değilim lan. Şaka yaptım lan, her şeye inanmayın size. <laughs> Bakalım elimizden geleni ardımıza da koymayız, yaparız da kardeşim. Al onu. Vallahi jungle'ımız yeterli şey yaptı. Jungle bunu aldı ya. Ben başka bir şey istemem ondan.
This suit hunts in the manner I choose.
<laughs> O ward bayağı iyi oldu ha. Item bitti aslında ama ultimiz yok. Ha, şu an şımarmayalım. Zaten adamlar sinirlendi. Gerek yok.
Remember the name.
Bak skill yok aslında. Mesela skill yok. Ben deneyebiliriz de.
Monsters are everywhere.
Adamlar agresif oynamıyor ya. Oynayamıyor.
My suit always.
Allah seni kahretmesin hadi. Enti. Şu an ama biz bir şey yaparız gibi geliyor bana ya.
You're the hunters. This world is changing.
Ah lan.
We decide.
Ya şu an kata falan gelir mi bize acaba? Odaklanamadım, bakamadım diğer yerlere.
I need to gather my strength.
Neyse. İkinci item ne alsak? Ebedi alınır bence ya.
I like it here. I just might stay.
Aman Allah'ım.
Beautiful.
Neyse ölmeyiz ya. Oğlum bu nasıl bir ulti kardeşim? Ulti atıp kaçan adam ilk defa gördüm ya. Dayı acı çekiyorum.
To fight what's right. It's only now.
<laughs> Ya bunlar var ya niye böyle hareket yapıyor hala anlamadım da. <laughs> Warwick hadi kessin oğlum. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Bu çocuğu alın lütfen buradan ya. Dosta korku, düşmana güven veren bir adamsın ya sen. Pardon lan. Ha, doğru söyledim, tamam. <laughs> Acaba yanlış bir şey mi dedim dedim de. Hadi kesersin onu ya.
Fortune hunts in the manner I choose.
Hadi kaydın. Helal. 6800'üz. Oğlum bu çocuk nasıl 7600 ya? Allah belamı versin ki hak etmiyor ha. Bunlar bizi yordu ya. Vallahi billahi. Şunu bir alayım da. Ya Allah seni kahretsin ya.
Foolish wrong.
Ne oldu lan eşek? Gaza gelmeyelim de.
Void rule number 1.
Her delikanlının bir gelişi var misali. Kanka şunu yer misin? Yerim Berkay, sakin. Oo öleceğiz galiba. Aa çok iyisin. Oo nice nice. Nice. Kötü değil. Onu da kesecekler zaten, güzel. Şu katayı vallahi keseriz ya. Ulan çullama kata. Leona. Sizi köpek eşekleri size. Çık kardeşim, yeter yeter. Sen de bana güvenme kanka bu kadar. <laughs> Benim hani gazım bir yere kadar.
Foolish wrong.
İnhibitörü alsak iyi olacak da.
Run, but they can't hide.
Aa intikam. Tamam. Farm falan artık umurumda bile değil ya. Farmını artık umursamayacağım da. Şunu alıp çıksam çok iyi olacak. Nice.
That's a moment. The hunt will
Hocam şunu da alsak. <laughs> Oğlum benim isteklerin hani bitmemesi şaka mı? Oynar mıyız diyeceğim de.
Dayı sen nereden geldin ya? Oğlum bu çocuk var ya, şaka gibi lan. Allah belamı versin ki ninja kaplumbağalardan falan geldi bu çocuk ya. Yok böyle oğlum böyle bir şey ya. Neyse. Hocam <laughs> neredesiniz siz?
Going.
Alo. Dakika 14 olmuş. Hatta 15 oluyor. Pek hani farkında bile değilim ya. Çok hızlı geçti vallahi maç. Oğlum iyiyiz lan aslında. Ölmeyelim de. Şu ağzımı var ya, iki tokatla şimdi kapatacağım vallahi.
Isn't it?
Sen ölürsen hepimiz öleceğiz ya. Kanka Allah'ım. Ama ben söyledim. Belli. Keşke yanımıza gelmeseydin ya.
Suit hunts in the manner I choose.
Hocam o katadan intikam almamız lazım da sen ne yapıyorsun? Bizim takım da seninle varmış bu arada. İlk defa gördüm. AD kasıyor. Bu çocuğa da güven olmaz ha. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Senin hareketler halis mi ya? Vallahi gireceğim olmayacak şimdi.
This thing lives on me and hunts on me.
Buffer bir supportum olsa aslında atlarım da. Buffer'ımız değil, supportumuz yok kardeşim. E kardeşim kata ne oldu?
On.
<laughs> Benlik bir şey yok. Ben bir şey yapmadım.
I just might stay.
Alttan para falan alalım. Item bitirelim artık ya. 1100 gold lazım.
You're the prey.
Şu tüme de hatta bir deneyelim. Yani anlayacağınız şakam yok.
Monsters are.
Pantheon'u keserseniz aslında direkt kademe girilir ya. Ne diyorsunuz? Toplan abi, bak burada 2-3 kişi var.
I return stronger.
Ya kata var ya, sıkıntı yaratıyor ya aslında.
Remember the name.
Kanka buna girmesek iyi de neyse. Güzel.
Monsters are.
Ben size söyledim ama ya. Ya kardeşim supportumuz kötü. Salla. Adam fit dedi. Salla. Kralı geliyor. Bir tane koyuyorsunuz. Bence Baron'u da alalım. Öyle oynayalım. Çünkü bitmeyecek oyun ya. İki kişi doğuyor.
Bunları öngörmeniz lazım kardeşim. Yoksa maç boşu boşuna uzamış oluyor da. Ya Teemo gaza gelme kanka. Öldü.
You're the hunted.
Ben bir base'e gideyim ama. Bizim Lux kill aldı. <laughs> İyisin iyisin hele. Hocam bana bir tane hedef bıraksanız vallahi yeterli ya. Kanka kaçabileceğini pek zannetmiyorum diyecektim adam. Aha. Oğlum. <laughs> Bir tane koydum lan çocuğa. İki bile değil kardeşim. Neyse. AD mi kasıyor? Evet.
My suit
Hayatın tekini yedi. <laughs>
This skin lives on me.
Neymiş? Kazanabiliyor muymuşuz? Yani. Çok da konuşmaya gerek yok. Güzel oyundu. Ama o dive attık ya. Dive yedik ya daha doğrusu. Orada gerçekten keyif aldım ya. O yüzden herkesin eline sağlık.
The first time I returned,
MVP olmuşuz. Eyvallah Riot Games.
it was to save me.
Like attım her şeye rağmen. <laughs> Hasarı falan zaten görüyorsunuz. Oyunumuz bu kadardı. GG.